Bir top speed de yapmış olduk bu arada. Tabi limitör aktif olduğu için arkadaşlar 230-231'de kesiyor yani. Bazen 235'e çıkıyor ama 235'i geçmiyor yani. Limitör olduğu için. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bunu hatırlatmaktan zevk alıyorum. Her gün hatırlatıyorum. Tekrar hatırlatıyorum. Lütfen kanalımıza abone olun. Abone oldukça daha iyi videolar, daha güzel içerikler üretmeye çalışacağım inşallah.